Bir şey sorabilir miyim size gençler adına? E, çünkü çoğu genç bu tarz şeyleri merak ediyor. Ya şimdi günümüzde teknolojik ürünler çok fazla. Eğitim için de, normal sosyalleşme için de gerekiyor. Ama bir bilgisayar bile on dört bin on beş bin liradan başlıyor. Telefonlar da aynı şekilde K D V'dir, Ö T V'dir çok fazla geliyor. Zaten dolar kuru, euro kuru belli. Yani sizin iktidara geldiğiniz zaman hani nasıl olursa olsun artık ne gibi bir planınız var acaba?
Yani bir, bunların hepsinin vergisinin inmesi gerekiyor.
Evet.
Vergi oranları bazı ürünlerde çok yüksek. Hem K D V var, bazı ürünlerde Ö T V var. Önce vergiyi bir indirmek gerekiyor. Bir. İkincisi, bunların fiyatları hep dövize bağlı olduğu için bu yükselince hepsinin fiyatı alıyor başını gidiyor. Geçen bizim YouTube kanalının altına yorum yazabiliyorsun ya. O yorumlardan birisine bir genç arkadaşımız yazmış, diyor ki ben diyor sizin diyor bakanlığınız döneminde diyor bir ay diyor mısır tarlasında çalıştım. Bir ayda biriktirdiğim yevmiyeyle son model PlayStation aldım, oyun konsolu aldım diyor. Bir aylık mısır tarlasında çalışmasıyla.
Çünkü iki bin liraydı mesela bundan altı yedi sene önce ama şu an on bin, on beş bin lira civarı falan.
Ha. Evet, dolayısıyla bu şeyle alakalı. Hem makul bir seviyede olması gerekiyor, hem de insanların gelir seviyesinin yüksek olması gerekiyor. Bunun için de ekonominin topyekün büyümesi gerekiyor. O da güvenle oluyor. Güveni sağladığınız zaman hem ekonomi büyüyor, yatırımlar oluyor, yeni iş sahaları açılıyor. Hem de paranıza güven varsa paranız böyle pul olmuyor yani. Şu anda olduğu gibi pul olmuyor.
Peki yurt dışındaki yatırımcı güvenebilir mi çökmesine rağmen?
Güvenir, güvenir çünkü onlar şöyle, daha önce Türkiye'nin iyi dönemlerini gördüler. Türkiye düzgün yönetildiğinde, Türkiye çok büyük bir ülke, potansiyeli çok büyük. İyi yönetildiğinde, düzgün bir kadro tarafından yönetildiğinde çok hızlı büyüyor Türkiye. Bunu gördüler, yaşadılar. Onun için iktidar değişikliği olup iyi bir kadro iş başına geldiğinde yatırımlar hemen başlar. Hemen iş sahaları açılmaya başlar. Çabuk çabuk düzelir inşallah. Yani daha önce bunu biz şeyde yaşadık. iki bin, iki bin bir iki bin iki krizinde yaşadık.
Çabuk yiyin hadi. Çabuk yiyin hadi.
Ama son on yıldır Türkiye sürekli inişte. Onun için senin gibi liseye giden kardeşlerimiz ya da üniversiteye giden kardeşlerimiz on yıldır sürekli Türkiye kötüye gittiği için bu ülke hiç düzelmez zannediyorlar. Şimdi sen on yedi yaşında mısın?
dört yüz lira verdi. Evet.
on yedi yaşındasın. Demek ki yedi yaşından bu yana Türkiye'nin ekonomisi sürekli geriliyor. Onun için bu hiç düzelmeyecek galiba hissi geliyor değil mi?
Evet. Kesin.
Evet, evet.
Yurt dışına kaçma yolları falan düşünüyorsunuz gençler olarak.
Evet, sen yalnız değilsin, yüzde seksen şu anda. Üstüne kaçmayı düşünenler yüzde seksen. Üstelik bir de anne babalar da gitsinler istiyor. Yani anne babalar da o, oğlum kızım sen git kendini
Ben gitsem tutmazlar ya.
Şunu bir kes de.
kurtar diyor. Ama işte Türkiye'nin o yükseldiği, Türkiye'nin hızlı kalkındığı dönemleri yaşadık. Ee, tamamen kadroyla ilgili. Ülkeyi yöneten kadro düzgün bir kadro olduğu zaman, işini bilen dürüst insanlardan oluştuğu zaman hemen ayağa kalkıyor. O kadar da büyük potansiyelimiz var yani. Avrupa'nın en büyük toprakları bizde biliyorsun. En büyük nüfus bizde, en genç nüfus bizde, en büyük tarım arazileri bizde. Yani tam bir varlık içerisinde yokluk yaşıyoruz şu anda.
Deva, Demokrasi ve Atılım Partisi.